Kayyum'un rivayet ettiği bir mesele var bu ayet hakkında o da diyor ki Selef'in ekserisi şunu söyledi Bunlar ilk etapta o ölen salihlerin başucunda ne yaptılar? İtikaf yaptılar. İtikaf dediğin yani orada beklediler sürekli Bugün aynı insanların Mahmut efendinin veya Ali Haydar'ın veya şunun bunun gerek ölülerine gerek dirilerine itikaf yaptıkları gibi Bugün bakın mesela çok uzaklara gitmeye gerek yok. Ali Haydar diye bildiğimiz şahsın bugün gidin kabrinde insanlar orada oturuyorlar saatlerce ibadet ediyorlar. Niye? Çünkü oraya ne yapıyorlar? İtikaf yeri yapıyorlar. İşte İbni Kayyum diyor ki bunlar da orayı itikaf haline getirdiler ama Allah'a ibadet ettiler orada. Yani o putlara ibadet etmediler. Ve şeytan geldi bunlara dedi ki bunların putlarını yap, resimlerini yap ki bunlar size Allah'a hatırlatır dediler. Ve bunlar da ne yaptılar? Bunlar da aynı şekilde bunu yaptılar. Ve bunlar öldükten sonra ondan sonra gelen nesil bunu ne yaptı? Bu şirket düştü. Bakın arkadaşlar. Şeriatın resimleri putları yapmayı yasaklamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. Bugün şunu söyleyen akılcılara ben şöyle cevaplıyorum. Bugün ne kadar resim yapıldıysa, ne kadar resim yapıldıysa bakın sağınıza solunuza hepsi belli bir süreden sonra ilahlaştırılmıştır. Her ülkenin kendine ait bir putu var. Ve bu ülkedeki başbakan, cumhurbaşkanı veya devlet yöneticisi kimse bunlar her gittikleri ülkede o putlara tazim ve göstermeden, o putlara ibadet etmeden geçip toplantılarını yapamıyorlar. Bugün nasıl ki başka ülkelerden başka yöneticiler geldikleri zaman ilk uğradıkları yerlerden bir tanesi Anıtkabir. Değil mi? Niye? Çünkü bu buranın putlarıyız. Başka putanelerde İtalyanlık farklıdır, İranlık farklıdır, Amerikanlık farklıdır. Ondan dolayı bu ülkelerin hepsinin kendine ait neleri var? Kendine ait putları var. Bunlar ilk dönem çıktıklarında böyle değildi arkadaşlar. Böyle değildi. Bu kadar ilahlaştırılmış değildi. İnsan kendi dönemindeki insanı ilahlaştırmaz. Çünkü bakar insan olduğunu görür der ki bunun neyi var der. Ama öldükten sonra herkes üzerine bir şey katar ve kattıkları ne olur? Kattıkları insanları saptırır.